Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde sizlere bugün beş yüz metrekare arsa payı içerisinde dört artı bir zemin kat odalı açık Amerikan mutfaklı havuzlu otoparklı çok güzel bir deniz manzaralı villa tanıtmaya geldik. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin lira. Bunun üzerinden pazarlığımız ve mantıklı takas tekliflerine açıktır. Eğer Didim bölgesinde bir takas gayrimenkulünüz varsa veya oturduğunuz evi daha büyüt ve daha güzelleştirmek istiyorsanız satış aşamasındaysa bunu satmayı beklemeyin. Bizimle iletişime geçin. Takas tekliflerine de açıktır. beş yüz metrekare arsa payı içerisinde iki yüz metrekare kullanım alanlı, fankoil ısıtma soğutma sistemli, yerden ısıtmalı çok güzel bir elli metrekarelik havuz alanımız var. Kapalı bir otopark alanımız. Buradan da yaya giriş alanımız var. Evin dış tarafından tanıtmak istedim ki dış tarafı da oldukça güzel bir e, işçilikle, zarafetle yapılmış. Hemen çakıl taş süslemeleriyle çam ağaçlarımız dikilmiş. Başları da palmiye ağacımız. Dışarıda böyle kamelya görünümlü otopark alanımız var. Şöyle yavaştan içeriye doğru girelim. Böyle gün batımı saatine doğru geldik ki dışarıda çok güzel böyle kayar led ışıklarımız var. Evin aydınlatması çok güzel. Geçenlerde de bir dört artı bir eşyasız villayı tanıtmıştık sizlere. Bugün yine dört artı bir arsa payı daha büyük olan full eşyalı. E, buna göre metrekaresine de fiyatları da değişkenlik yapıyor. Çok güzel bir havuz alanımız var. Böyle taşırmalı sistemli yapılmışlar. Böyle hemen motor üniteleri de üst tarafta yapılmış. Burası şenzlong alanımız. Hemen yan tarafta güzel bir otopark alanımız var. İstenirse de aracı dışarıda bırakıp kış bahçesi tarzında da kullanabilirsiniz. Buradan da e, yaya giriş alanımız var. Bir de engelli bireyler için de özel bir rampa yapılmış. Gel bakalım Ademciğim. Buraya şimdi böyle dizayn edilmiş ama istenildiği şekilde de şezlonglarınızı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bilhasıl güneş sistemine göre. Havuzun karşısında bir metrelik boşluk içerisinde bitkilerle süslenmiş. Hemen şurada e, otopark üstünün üstünde de böyle kobra başlığımız su fışkırıyor. Tabii akşamüstü ses gürültü olur diye biz şimdi açmak istemedik. Burada ufak bir çocuk havuzumuz var ve jacuzzi sistemli. Otoparkına bayıldım. Yani her videomuzda bizler de sizlere diyorduk işte bodrum beziyle veya işte üstünü kapatabilirsiniz demek istediğimiz olay bu. Burada çok güzel şekilde kapatılmış işte spot aydınlatmalarda ama aracını dışarıda bırakıp akşam burada e, kış bahçesi tarzında şunları bir kapatıp hem otoparkınızı korumuş olursunuz hem de kış bahçesi tarzında da kullanabilirsiniz. Ama tabii ki evimizin ön tarafında raftan takımları, hemen yan tarafta barbeküsü falan, salıncağı falan çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Full eşyalı, dayalı döşeli, sadece kıyafetlerinizi alıp kimliğinizle paranızla gelmeniz yeterli olacaktır. Çok güzel de bir aydınlatma var. Uzun zaman önce de sanırsam bunun e, gündüz çekimini yapmıştık. Gündüzünün de e, yorumlar kısmına da linkini atabilirim. Evet, burada güzel bir barbekü görüyorum. Hani hep böyle çakıl taşlarıyla da olur ya, sabit bir barbekümüz. Üst tarafta aslan dekoratif verilmiş. Burada kiremit tuğladan, iç tarafı kiremit tuğladan oldukça da hani böyle depo ardiye alanı olarak kullanabileceğiniz de alt tarafta kısım kısım yerlerimiz var. Ama sanki bunlara bir e, kapak gerekiyor çünkü gözükmemesi daha hoş olur. Hemen yan tarafta da böyle e, tezgahlar gibi şey bırakılmış. Yani ziyafetlerinizi burada hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir dön bakalım. Bak, Geniş bir raftan takımı camlı şekilde. Bunun iç ürünleri de e, şeyde minderleri falan da evin içerisinde. Şimdi kış modunda olduğumuz için de onun için içeride tarafta. Burada da hep böyle e, salon veya mutfak kısmından çıkabileceğiniz, hani kahve içebileceğiniz de yine bir ayrı bir ufak bir raftan takım bırakılmış. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz ya. Bunun emsalini e, iki gün önce e, akşam çekimini yapmıştık. Çok güzel bir villaydı. Orası çift cepheliydi. Bugün de burayı çekelim dedik. Emsal olarak da e, bölge olarak da güzel bir villa. Burada güzel bir deniz manzaranız var bu evde. Önünde de güzel bir yeşil alan boşluğu var. Ondan dolayı emsallerine göre farklı villa. O dört artı bir ayrı mutfaklıydı. Burası açık Amerikan mutfaklı. Çok güzel bir palmiye ağacımız var. Etrafı şöyle baktığımda çakıl taşlarıyla süslenmiş. Etrafımızda da böyle çim alanımız gidiyor böyle. Arka tarafta da e, kayar ışıklarımız var. Isı pompası alanımız, evin dışı aydınlatması çok güzel dedik. Yarı bele kadar patlatma taşlarla dekoratif edilmiş. Etrafı ve üst tarafları mineral çizgi doku sıvayla yapılmış ki oldukça dış yapımda, dış cephede kullanılan en iyi dış cephe malzemelerinden biri. Burada bir komple cam çalışmamız var. Yine köşe tarafta bir palmiye. Bu tarafa geldiğimizde böyle bir sensörlü bir ışık sistemimiz var. Yani gelir gelmez hemen aydınlatmamız yanıyor. Alarmına kadar çelik kapımız da oldukça güzel. Burada sabit camımız var. Burada baktığımızda çim alanımız değiyor. Buradan da şu an gösterebilecek miyim ama yani ben görebiliyorum açıkça ama videodan göstermesi şey, durduğum yerden bile deniz manzaramız var. Havada biraz puslu. Hadi bunun güzel villanın iç detaylarına geçelim. Evet, evimizin iç detaylarındayız. Ağır bir çelik kapı, ardından çok güzel bir antre alanımız var. Böyle çok güzel bir merdiven basamaklarından birazdan çıkacağız. Hemen merdiven alt kısımda çok güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Orta kısımda bir puf alanımız var. Sanki buraya böyle bir yapay çiçeklerden bir süsleme gerekiyor. Müteahhit Bey, sanki böyle buraya güzel bir yapay çiçeklerden süsleme gerekiyor gibi. Şöyle dönelim mi? Hemen kapı arkasında Audi'nin akıllı ekran panelimiz burada. Bunun iç kısmında da evimizin elektronik sistemleri ayna alanıyla gizlenmiş şekilde güzel olmuş. Hem de böyle bir boy aynası yerinin de güzel sağlamış. Evet, içeriye girdik. Çok güzel bir açık Amerikan mutfak salon alanımız var. Hemen böyle kısmi olarak da sanki ayrı bir mutfak alanımız var. Güzel bir oturum alanı planlanmış. T V ünitesinin hemen karşısında iki tane üçlü, iki tane berjer, ortada bir sehpa ve e, salon kısmından, mutfak kısmından da evimizin ön plan kısmını tamamıyla kontrol edebileceğimiz bir görüş açımız var. Bu da güzel bir mimari olduğunu etkili ediyor. Ortada güzel bir sehpamız var dedik. Karşımızda çok güzel bir T V ünitemiz var. Hatta iki tane kolonun arasında duvar panelleriyle mermer görünümlü bir tane de T V'miz yapmışlar. Güzel de bir vitrinimiz hoş olmuş. üç metre kalite burada halımız. Yani yaklaşık olarak şu salon kısmı herhalde otuz civarında, yan tarafta da bir yirmi yirmi beş metrekarelik bir mutfak alanımız var. Yani toplamda buranın zemin oturumu yaklaşık olarak yetmiş beş metrekare, yetmiş beş ile yüz, yani çıktılarla birlikte bu evin kullanım alanı iki yüz metrekare, beş yüz metrekare arsa payı içerisindeyiz. Salon kısmının hemen yan tarafta mutfağın karşısında altı kişilik güzel bir e, hafif zarif bir yemek masası dizayn edilmiş. Yani bazı masalar çok büyük oluyor. Çok yer kaplıyor. Kullanılmadığı zamanlarda göze de çok hitap ediyor. Buranın masası oldukça zarif ve güzel kullanışlı olmuş. Hemen arkasında da bir aynalımız, burada bir konsolumuz. Salon ilişki kısmı da adabarla kesilmiş. Burada bir sallamalı ışıklarımız. Adabarımız çok güzel. İki tane tabure atılmış önüne. Bolcana burada bir çekmecelerimiz var. Döndüğümüzde buzdolabı, mikrodalga, fırın, oldukça çok seçenekli kapak alanımız, yani kiler şeklinde bolcana dolaplarımız koymuşlar arkadaşlar. Güzel ve kullanışlı. Yani rengi de çok hoş. Benim hoşuma gitti açıkça. Böyle hep böyle beyaz geliyoruz. Beyazın modası bitmez diyoruz ama göze de böyle farklı renklerde bazen ne istiyor. Duvar dibine kadar dayanmış, tavana kadar. E, bu aralarımızda cam e, kapaklardan yapılmış. Davlumbaz ocak alanımız, akıllı evimiz, bulaşık makinesi de Bosch marka. Evimizin çoğu beyaz eşyaları zaten Bosch marka. Burada da bir tane böyle bir vitrinimiz var. İçerisi dışarısı da led ışıklı. Evet, buradan da böyle dediğim gibi İşte giriş çıkış taraftan, üç taraftan da giriş çıkış yapılıyor ama aktif olarak burası kullanılabilir. İşte kahvaltı, kahve içmek istiyorsunuz, hemen e, mutfak alanından buradan kolay bir şekilde servis, hem de göz takibiyle de böyle havuzunuzda çocuğunuz olur veya giriş çıkış içinde evinizin kontrol açısından. Şimdi tavan aydınlatmamız oldukça güzel. Evimiz her cepheden doğal gün ışığı alıyor. Burada iki tane sabit ışığımız var. Salon metrekaremiz çok şıkılda. Şöyle dön bakalım, perdelerine kadar kurulu düzenli, full eşyalı. Eşyalarınızı sadece siz valizinizi alıp geleceksiniz. Yani çok da valiz de önemli değil. Buradan bir üst baş bakarız ya, değil mi? Olmazsa buradan alırız. Evet, geldik şimdi e, zemin kattayız. Bir tane zemin katta odamız var. Oda öncesinde hemen bir genel kullanım banyo alanımız var. İçerisi ahşap görünümlü seramiklerden yapılmış. Burada güzel bir lavabo kısmımız, hemen yanında da krevetin gömme rezervuarı. Beyaz seramikler kullanılmış diğer taraflarda. Tavanımız da yüksek. Aslında bence e, burada metrekareye baktığımızda da yani bu odanın içerisinde de ebeveyn banyosu yapılabilirmiş. Aslında yapılsaymış iyiymiş. İstenirse de sonradan ufak bir tadilatla şu kısma da yapılabilir. Bunlar da dış taraftaki bahçe ekipmanlarının işte e, raftan takımların minder kısmı, zaten görenler anlamıştır. Güzel bir metrekareye sahip bir zemin kat odamız var arkadaşlar. Gayet de oldukça geniş. Çift kişilik yatak başlığımız, hemen orada bir makyaj aynamız, yanlarda iki tane komodinimiz, duvar panellerimiz, sallamalı ışıklarımız ve burada da güzel bir beş kapaklı gardırobumuz var. Oldukça şık. Alt taraftaki çekmece detayı da olmuş. Üstten de askılığımız, yan tarafta da oldukça böyle bir işte gösteriyorum ki valizinizi ona göre hazırlayın. Güzel bir, hayırlı bir güzel bir ev sizlere sunuyoruz. Evet, şimdi orta kata çıkacağız. Evimiz iki katlı dubleks, kağıt baskılarıyla yapılmış. Evin her yeri şıngır şıngır böyle bolcana güzel detaylarla yapılmış. Merdiven detayına bayıldım. Ahşaptan yapılmış. İki tane sağımlık koyulmuş arkadaşlar. Cam korkuluklarımız var. Hele şu yukarıya çıkar çıkmaz şöyle döndüğümüzde çok güzel bir galeri boşluğu hissiyatı verilmiş. Hem e, yan cephede hem de arka cepheye doğru böyle perde alanımız var. Evimizin hani akşam şöyle koridordan bile lavaboya falan çıkarken bile şu ışık sistemiyle yansa buraların diğer ışıklarınızı yakmanıza gerek yok. İlk ana yatak odasına girelim mi? Bakın ilk ana yatak odasına, sonra giyinme odasına doğru geleceğim. Geldik. Evimizin deniz manzaralı ana yatak odası. Hatta şöyle gün batımı olma saatinde buradan da çok güzel bir deniz manzarası var. Çift kişilik yatak başlığımız hazır bir şekilde zaten takım haliyle komodinler, üst tarafı duvar panelleri, yine sallamalı ışıklarımız, priz tesisatları, vabyan ışık aç kapa, karşısında ikili bir pufumuz, güzel bir halımız. Bu odadan ve yan odadan çıkabileceğimizde bir tane açık balkon kısmımız var. Güzel bir villa geziyoruz. Efe'lerin ikinci üç tane villanın içerisinde, yani normalde on tane villa sayı deseniz zaten beş altısı satıldı. Böyle dört beş tane güzel beş yüz metrekare arsa içerisinde emsal olarak koyabileceğimizin ilk sıralardan bir villamız. Evet, gel böyle Adem Bey böyle. Şimdi ebeveyn banyosunu şöyle durur musun? Bak. Bunun geçenlerde biz e, cam aynalısını tanıtmıştık sizlere. Baktığımızda burada içerisi gözükmüyor diye hani ayna detayı verilmişlerdi. Hatta kulpsuzdu bile, hani gizli bile hissiyat verilmişti. Burada da istenirse yapılabilir. Şurada hemen bir krevetin gömme rezervuarı. Geniş bir lavabo alanımız var. Bir cam duşakabinimiz var orada. Hemen ahşap görünümlü. Buzlu da bir cam alanımız var. Üst tarafı açılıyor, alt tarafı sabit. Güzel bir ebeveyn banyosu. Şimdi bizim gardırobumuz nerede diyeceksiniz. Ama ilk başta ben girerken detay verdim değil mi? Evet, ben giyinme alanımızı göstereceğim dedim. Bu, bu kısımda da evimizin giyinme alanı dizayn edilmiş. Hemen burada gardırobumuz, burada bir takı tesisat alanımız. Karşımızda da iki tane şöyle boy aynamız var. Oldukça da alan rahat kullanım içinde, geniş ferah şeklinde arkadaşlar. İçerisi çok güzel. Şöyle göstereyim size. Zaten bunları görmüşsünüzdür. Muhakkak ki detayları biraz şeyli camımız. Ahşap zaten rengi çok iyi. Şu kremler de renk ıskalasına çok iyiymiş. Çekmecelerimiz de iyi. Yani güzel bir ev alacaksınız. beş yüz metrekare içerisinde böyle oda kapılarımız da çok güzel. Şimdi ikinci odaya girelim mi? Bak evimizin ikinci odası. Yine bir açık balkona çıkıyoruz ama bu panjurda ufak bir arıza olduğu için açamadık.
Burada çift kişilik bir yatak istenirse tercihen de tekliye çevrilebilir. Duvar panellerimiz aynı tesisatlığımız böyle bu şekilde. Karşıda dörtlü bir gardırobumuz. O da metrekaresi de oldukça ferah. Her oda içerisinde uydu, doğalgaz, işte fankoil ısıtma sistemi, tavan yüksekliğimiz çok iyi. Bir ev geziyoruz. Evet, emsalsiz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Emsalleri var. Ama emsallerin içerisinde en güzelleri diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Evet. Burada zemin kattaki odanın bir üstündeyiz, değil mi? Mutfak şu taraftaydı. Zemin katı planlamaya göre zemin kattaki odanın üstündeyiz. Beşli bir gardırop. Ara boşluğumuz çok güzel. Ya benim için şu ara boşluk çok önemli. Yani evin içerisinde ben dolaşırken, kalktım mı, giyinirken, ederken yani şu şuraya kadar olduğu zaman olmuyor. Yani biraz en az şöyle bir yüz yirmi santim olması lazım. Burada da bir hani şöyle halı boşluğu gibi, yani halı koyma gibi bir yer var. Böyle boşluk var. Onu aklıma geldi. Gardırobumuzu söyledik. İşte bir Fransız bir balkonumuz var. Çift kişilik bir yatak başlığımız. İki tane sabit, bir tane de hemen şurada bir aynamız var. Buradan da deniz manzaramız var. Yani iki tane e, puf takımı atıp buradan güzel bir şekilde e, denizi seyredebiliriz. Gün batımı çok güzel seyredebilirsiniz. Yani şehir manzarası da var, gün batımı manzarası da var. Efeler Mahallesi'nin en güzel evlerindeyiz. Tanıtmadığımız yer kaldı mı? Ben şöyle bir tekrar heh, o orta kısımdan tanıtmadık mı burayı? Heh, gel bakalım. O zaman ben gireyim. Genel kullanım banyo alanımız. İki tane e, boş çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Orta kısımda böyle kirli sepetini koyduğumuz bir alan. Üst tarafı da deterjanlık gibi. Krevitin gömme rezervuarı, duş alanımız. Burada da güzel bir geniş bir lavabomuz var. Ayna detayı da farklı olmuş. Yani kısım kısım üçlü olmuş. Hep böyle tek veya geniş görüyorduk. Burada da parça parça olmuş. Tıraş olmak için de böyle elektronik fön çekmek için güzel bir elektrik tesisatlarımız var. Şöyle evi geriye doğru taramak istiyorum. Bak, merdiven inişi de gösterelim yani çıkış anında güzel bir kağıt baskılarımız var. Ahşap rengi çok güzel olmuş. Bizi takip eden sensörlü led ışıklarımız. Vestiyerimizin şöyle biraz kurcalayalım ya. Şöyle bir vestiyeri kurcalayalım bakalım. Vestiyerin içerisindeki ayakkabı dizilim alanı nasıl gösterebildim mi? Şöyle gel istersen. Baktığımızda güzel bir şekilde ortada bir tane pufumuz var. Burada da tekrar bir şeyimiz var. E, perde alanlarımız güzel. Gayet de sağlıklı, sağlam bir şekilde yapılmış. Burası da evimizin salon mutfak kısmı. Ada barımız çok güzel. Hatta şurada girinti alanda yapılmış ki ayak mesafesi de oldukça kullanışlı olsun. Yani diz çarpmasın, rahatsız etmesin diye. Biz tanıtımımızı yaptık. beş yüz metrekare arsa payı içerisinde dört artı bir zemin kat odalı, oldukça full donanımlı ultra lüks bir villa arkadaşlar. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin lira.
Bunun üzerinden cüzi bir pazarlığımız var. Muhakkak ki e, Didim bölgesini izliyorlarsınızdır. E, satılıkta olan bir yerin veya satmayı düşünüyorsunuzdur veya Efeler Mahallesi'ne yakın bir yerde değerli bir konumuz vardır. Arsadır, evdir, dairedir. Bunları satmayı beklemeyin. Bizimle iletişime geçin. Ya satışıyla ilgilenin ya da beğendiğiniz bir yer varsa bununla takasa girebiliriz arkadaşlar. Ona göre değer tespit edip alıcı satıcı görüştürüp yapıp takas yapıp hayırlı olsun diyebiliriz. E biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup ve e, beğeni veya bir eleştiri de dahil olsa yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.